Ben Kabak Kralı Oğuzhan Paladayı.
Paladayım merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Maşallah bıyıklar yakıyor.
Orijinaldir. Orijinaldir. Lezzetimiz kadar orijinal. Bizim asıl ürünümüz kıtır kabak tatlısıdır. Kıtır kabak tatlısı haricinde kabella burger yapıyoruz. Yani damakları çatlatan bir lezzettir bu. Bugün size kabella burgerımızı tanıtalım. Hem siz bir denemiş olun hem de sizin aracılığınızla ulaşamadığımız müşteri potansiyeline ulaşırız.
Bu ne kadar bu şekilde?
50 TL efendim.
Selim kardeş afiyet olsun.
Abi Adana'da afiyet olsun. Sürekli bu kelime kullanılır. Güzel karnavalımız başladı. Yani kebabından tut tatlısına, ya kabağından tut sıkmasına, içli köftesine. Bunu yerken karşıda başka bir şeyi kesiyoruz yani. Birazcık öyle, birazcık da fiyatlar makul olsaydı. Onu çok ben tepkisini verdim ama esnaf da kendi yolunda.
Yani herkes haklı değil mi?
Tabii abi kebap işte. Festivaller, karnavallar garibanın da rahatlıkla yemek yiyebileceği, herkesin mutlu olacağı bir etkinlik normalde. Kebap 200, sıkma 35 lira, şırdan 150, 105 lira. Kanser ilacı mı abi bu?
Biz zam yapmadık. Zamlara inat.
İşte bu.
Aynı şekilde geçen yıl fiyatlarıyla 50 TL'den bütün misafirlerimizi bekliyoruz.
Ben bu esnafı istiyorum abi ya. Lan tamam zengin olacaksınız. Nereye götüreceksiniz ya bu parayı ya?
Kardeşim Selim de burada.
Kardeş aynen katılıyorum.
Abo, abo! Kabak tatlı severler buraya efendim, buyurun. En büyük özelliği fındığın enerjisi, yer fıstığının bereketi, cevizin zekası, tahinin gücü kuvveti var bunun için. Bizler bir ürün yapıyorsak sonuna kadar arkasındayız. Çünkü çocuklarımızla beraber tüketiyoruz. O kadar sağlıklı, o kadar doğal. Bu tatlıyı yiyen bir enerji patlaması yaşar. Gözlerimden anlaşıldığı gibi yerimde duramıyorum.
Enerji patlaması başladı.
Evet.
Ölüyü diyoruz abi. Bu lezzet alış.
Videolardaki kabak tatlısını yeme unsurum zaten amacı şudur ki kendimiz tüketmediğimizi satmak için müşterilere üretmiyoruz. Önce kendimiz. Biz gıda ürünleri olarak kendimize bu kadar güveniyoruz.
Diğer mekanda görüşmek üzere.